Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Makarna partisi yapıyoruz.
Arkadaşlar az önce dişimi çıkardım.
Dişi çıktı Öykü'nün. Sürpriz. Öykü'nün dişi gitti. Alttan iki tane, üstten bir tane, iki tane, dört tane mi dişi gitmiş oldu Öykücüğüm?
Alttan üç tane.
Üç tane. Rüya ablanın dişi çıkmış bak anneciğim. Rüyoş. Ablanın dişi yok, gördün mü? Evet, şimdi ne yapıyoruz Öykü? İki çeşit makarna yaptık. Bir tanesi soğanlı, sarımsaklı.
Ben onu tadına istiyorum.
Hafif de salça var. Ee, bunda da değişik bir sos var. İkisinden de koydum. Şimdi ikiniz de bakalım hangisini beğeneceksiniz. Bu Rüyoş'un olsun, tamam mı? Çatalın da senin. Rüya bakalım sen hangisini beğeneceksin? Önüne şöyle çevirelim.
Sarı annemin olsun.
Bunu mu yiyeceksin Rüya, bunu mu yiyeceksin bakalım.
Sarı da annemin olsun.
Sarı benim. Pembeyle iki pembe e, kızların oldu. Şimdi bakalım Rüya hangisini beğenecek, Öykü hangisini beğenecek? Ama ikisinden de tadına bakacaksınız, tamam mı?
Anne seninki niye bu kadar düz benimki böyle?
Evet, Rüya bir tane aldı. Bakalım. Sen kucağıma alabilirsin anneciğim. Sığmıyor çünkü tepsiye.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Rüya e, salçasız olanın tadına bakıyor şu anda. Aldı, gayet yiyor. Sen hangisini aldın anne, anneciğim ilk? Diğerinden de bakacaksınız ama, tamam mı?
Bundan aldım.
Tamam, bunu yuttuktan sonra diğerinden bir de bakacaksın tadına. İkisinin arasındaki farkı söyleyeceksin. Yani nereyi eksik, neyi ta, e, iyi.
Arkadaşlar niye o tarafa dönüyorsunuz demeyin, rüya dönüyor.
Evet, Rüya suyu içtiğini gördüğü zaman bardağı istiyor. Çünkü o biberonla içiyor hala suyunu. Normal içmeyi bilmiyor. Rüya!
Arkadaşlar ben hiçbir şey
Rüya bir de şunun tadına bakacaksın, tamam mı anneciğim? Bir de bundan yiyeceksin.
Arkadaşlar ben buna sekiz puan veriyorum.
Bak gö- gördü istedi, arkaya koy. Gördü istedi kızım, arkaya koy.
Anne buraya da kumandaya dökülüyor. Arkadaşlar ben buna sekiz puan veriyorum.
Ona sekiz puan verdin. on üzerinden sekiz puan verdin. Ha, içecek misin, al.
Çünkü biraz sadesi kötü olmuş. Ben.
Hangisi? Beyaz. Onu beğenmedin. Diğerine geç bakalım. İkisinde de krema var bu arada.
Anne şu soğanları var ya, yumurta zannediyorum.
<coughs> İkisinde de krema var bu arada, tamam mı? Ver kuzum. Teşekkür ederim. Aferin sana.
Bu daha güzel geldi.
Mamanı yemeye devam et.
Bir, iki, üç.
Ama içti. Mamanı yemeye devam et. Mamanı ham yap Rüya.
Ya da buna on puan veriyorum, buna sekiz puan veriyorum.
Yani. O mu güzel olmuş? Emin misin? İkisi de mi kötü olmuş yoksa? Açık söyleyebilirsin anneciğim. Üzülmem, ağlamam ben yani. Evet.
Sadesi biraz daha güzel geldi, bu biraz daha kötü geldi bana.
O zaman sadeden mi devam edeceksin? Ama ikisini de yiyeceksin değil mi? Bitireceğiz. Rüyoş! Hangisini se- Hayır hayır hayır. Hangisini sevdin Rüya? Rüya hangi mamayı sevdin? Rüya hangi mamayı? Hayır bak bak bir de bundan yiyelim Rüya. Rüya. Bir de bunun tadına bak anneciğim. Ay sen bak sen al.
Anne biraz sardelen alabilir miyim?
Hı, aferin. Bir de onun tadına bak kızım.
Anne biraz sardesinden alabilir miyim?
Dur bakalım Öykü onu sevecek mi?
Anne.
Dur bir kızım.
Sardelen alabilir miyim? Şimdi.
Benimkinden mi? Hayır, sen bitince ben sana tekrar koyarım dışarıdan. Benimkine niye dokunuyorsun?
Yok bitti ki.
Ben de yiyeceğim yani, değil mi?
Evet, Rüya şu an diğerinin tadına bakıyor. Bakalım sevecek mi onu? İkinci alışında hangisinden yiyecek? Ondan mı, diğerinden mi? Hmm.
Hangisini aldım? Bunu beğendim.
Sade, sadesinden almıştı. Dur bakalım. Yine sadesinden alıyor. Yani sadeyi beğendi bu kızlar herhalde. Sen de sadeyi beğendin değil mi anneciğim? Ondan sonra ne yapıyoruz? Sade yapıyoruz. Ama ben diğer sosluyu beğenmiştim. Ben kendim ondan yaparım. Siz ondan yaparım.
Olur.
Rüya beğendin mi anneciğim sen de?
Yedim.
İkinciyi hangisinden aldı Rüya? Yine sadesinden aldı galiba.
Yine herhalde onu beğendim.
Bak bak bak, çıkarma annem ağzından. Rüya ham yap kızım. Ham yap kızım.
Arkadaşlar Rüya bazen böyle yapıyor burada. Mesela buraları tutuyor.
Ne yapıyor öyle?
Böyle yapıyor, sallandırıyor kendisini.
Evet, makarna partisinde birinci olan makarnamız, sade olan makarnamız birinci oldu. Diğer makarnamız ikinci oldu.
İkinci değil, o bir, o sıfır oldu.
Hangisi? Hiç mi olmamış?
Hiç olmamış.
Nasıl ya? Bir de ben bakayım şunların tadına ya. Çok merak ettim. Nasıl olmamış yani?
Hmm. Sağlık çok.
Bu hmm, gayet güzel. Bir de şu sadeye bakalım. Rüya sen hangisini beğendin anneciğim?
Bu.
Evet, ikisi de bence güzel olmuş. Bir tanesinin tak, ta, farklı bir tadı var.
Hayır, hangisini beğendin?
Diğerinin farklı bir tadı var. İkisinde de krema var bu arada. İkisinde de sos var. Özel bir sos var. Ama tabii biri sade, biri salçalı olunca biraz tadları değişmiş. Neyse, hepsi yenecek mi sonuçta? Yenecek. Hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz, değil mi? Onlar çünkü nimet. Hiçbir şekilde atmıyoruz çöpe. Hepsini yiyoruz. Ama bundan sonraki yapışımızda sade makarna yapıyoruz.
Anne bir şeyler yapsana.
Hı hı. Aa, benimkinden yedi. Beni yukarıya baktırdı, benim tabağımdan aldı. Fare, dişsiz fare seni. Dişsiz fare. Anneciğim dışarıda var, ben sana getiririm. Sen ye, tamam mı? Dışarıda var daha. Rüya sen de mi onu sevdin?
Ay bakalım arkadaşlar kim birinci olacak? Makarnayı yiyen birinci olur.
Hadi bakalım, Rüyoş da yiyor vallahi. Kim birinci olacak çok merak ediyorum. Rüya döke döke yiyor. Bu arada Rüya'yı ben yediremiyorum çünkü kendisi yemek istiyor. Benden asla yemiyor. Eğer ben ona yedirmeye çalışırsam bütün gün aç gezer. Ama kendisi şapur şupur yemeği seviyor değil mi anneciğim? Ortalıklar batıyor ama yine de kendisi yemek istiyor. O yüzden biz de önüne koyuyoruz. Kendisi döke saça yiyor. Vay, Öykü, Rüya ablam birinci oluyor anneciğim. Ama Rüya da iyi gidiyor Öykü ha. Bak o da güzel yiyor yani. Bakalım hanginizin tabağı bitecek kızlar. Hadi bakalım, yarışma bitmek üzere. Evet Rüya. Öykü, Rüya bir defa küçük bebek. Onun ağzıyla senin ağzın da bir değil. Baksana. Çocuk birer birer alıyor çatala. Sen hepsini beşer beşer götürüyorsun maşallah.
Hayır, on on götürüyorum.
on on götürüyorsun. Bak kendin de itiraf ediyorsun.
Asıl babama bakın arkadaşlar. Bunu iki dakikada da bitirir bu.
E babanın ağzı daha büyük kızım sizinkinden, o yüzden. Erkek bir de. Bak bak bak. Rüya da on on almaya çalışıyor çatalı ama alamıyor bir türlü. Çünkü elleri küçük benim kızımın daha, değil mi kızım? Rüya büyüyünce herkes görecek bak nasıl yemek yeniyormuş.
Tamam.
Nasıl yemek yeniyormuş Rüya büyüyünce herkes görecek. Yemek yemekten, yemek yemeyi rüyadan öğreneceğiz o saatten sonra artık. Nasıl yemek yenilir, nasıl gurme olunur. Değil mi Öykü? Aman pardon Rüya.
Aa anne biraz ben şimdi.
Evet, Öykü şişmeye başladı ya. Öykü artık kilo almaya başlıyor bu arada. Değil mi anneciğim? Rüya. Kilo alıyorsun değil mi anneciğim?
Anne. Bak ya benim böyle yapıyorum.
<coughs> Rüya ablan seni geçti ama üzgünüm. Sen böyle telefonlara dalarken Rüyoş ablan seni geçti.
Bayağı
Ablan seni bitirdi. Rüya ablan birinci oldu. Alkış yap kızım ablaya. Vallahi bitirdi. Ben aç kaldım. Ben yiyemiyorum şu anda. Ama telefonu kapattıktan onu da bitir. Hayır hayır onu da bitireceksin. Hayır hayır onu da bitireceksin. Onu da bitir anne. Ben yerim birazdan. Sen onu da ye.
yemeyeceğim anne.
Şunu bitir annem. Şunu sevdiğini bitir.
Ha bunu.
Onu ben yerim. Evet Rüyoş da iyi gidiyor yani. Fena değil.
Hmm.
Evet Öykü tabağını bitirdi. Rüyoş da arkadan geliyor. Bu durumda Öykü birinci, Rüya ikinci. Rüya ablaya bir alkış yapalım kızım. Ablaya bir alkış yapalım anneciğim. Yemeğini yediği için alkış yap kızım Öykü'ye. Rüyoş'um. Aferin benim kızım, alkışlıyor, tebrik ediyor ablasını. Süpersiniz kızlar. Aferin, çak ablaya kızım. Yenildiği için çakıyor, yenildiği için alkış yapıyor. <laughs> Ya sizi yerim ben. Bak bak tiplere bak. Tiplere bak. Ya annem mamana. Devam et annem yemeğe. Sen de bakma onlara. Ya anneciğim sen. <laughs> Şaka yapıyor. Hadi otur annem, devam edelim. Hadi arkadaşlarınıza veda edin bakalım. Öykü şu an Rüya görecek ve suyunu isteyecek. Rüya arkadaşlarına veda et bakalım kızım. Alkış, bay bay yap anneciğim bir de. Bay bay yap onlara.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay yap annem. Bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz.